Emekli olmak isteyen pek çok vatandaş var, emekli olmak için gün sayan vatandaşlar ise emekli olmanın yollarını arıyor, emeklilik için gün sayan vatandaşlar, emeklilik hesaplamaları yapıyor, öte yandan 3600 günle emekli olacak vatandaşlar 3600 günle emekli olmak için aranan şartları ve alacakları maaşları araştırıyor. Milyonlarca çalışan vatandaş, emekli olacakları tarihi ve yaşı hesaplıyor, emeklilik için gün sayanlar, emeklilik için hesaplamalara başladı bile, bunun yanında emeklilik için gün sayan vatandaşlar, emekli maaşlarını da merak ediyor, ayrıca 3600 günle emeklilik için de büyük bir araştırma başladı, herkes için emeklilik hesaplama farklılık gösteriyor, emeklilik hesaplama, emeklilik yaşı hesaplama kişiden kişiye göre değişiklik gösteriyor, emeklilik hesaplama, kişinin işe giriş tarihine ve sigorta başlangıç tarihine göre değişiyor, emeklilik hesaplamada en büyük etken, işe giriş tarihidir. Bir vatandaşın işe girme tarihine bağlı olarak sigortasının ne zaman başladığı, o kişinin emekliliğini büyük ölçüde etkiliyor. Emeklilik hesaplayacak vatandaşın işe giriş tarihine bakarak ve göz önünde bulundurarak hesaplama yapması gerekiyor. Bu aralar en çok araştırılan konulardan biri de, 3600 günle emeklilik şartları oldu. 3600 günle emeklilik şartları nelerdir? Kimler 3600 günle emekli olabiliyor merak ediliyor. Öte yandan 3600 günle emeklilik maaşının ne kadar olduğu da merak ediliyor. Milyonlarca vatandaş daha çok genç yaşlardan itibaren emekli olmanın hayalleri kurmaya ve ne zaman emekli olacağını araştırmaya başlıyor. Emeklilik hayali kuran milyonlarca vatandaş, emeklilik tarihlerini nasıl hesaplayacaklarını merak ediliyor. Emeklilik tarihleri araştıran kişilerin arasında SGK'ya bağlı olarak çalışanlar için 3600 günden emeklilik şartları da birçok kişinin ilgi odağı oldu. 3600 günle emekliliği duyanlar, 3600 günle emekliliğin şartlarını ve maaşlarını araştırmaya başladı. Emeklilik hayali kuran, emekli olmak için gün sayan vatandaşların gündeminde emeklilik yer alıyor. Emekli olmak isteyen vatandaşlardan 3 şartı karşılaması bekleniyor. Emekli olmak isteyen vatandaşın 3 şartı karşılaması durumunda, vatandaş günü geldiği zaman emekli olabiliyor. Emekli olmak için aranan 3 şarttan birincisi belirli bir yaşı doldurmak, ikincisi belirli gün boyunca prim ödemek ve son olarak üçüncüsü de sigortaya tabi olduktan sonra erkekler için 25, kadınlar için 20 yılın geçmesini beklemektir. Erkeklerin 3600 günle emekli olmaları için 8 Eylül 1976 tarihinden önce, yani 8 Eylül 1976 yılından önce ilk defa sigortalı olarak çalışmaya başlamış olmaları gerekiyor. Sonrasında erkeklerin 3600 prim gününü doldurmaları ve 55 yaşını doldurmuş olmaları gerekiyor. Bu şartları sağlayan erkek vatandaşlar sonrasında 3600 günle emeklilik hakkından yararlanabiliyor ve emekli oluyorlar.
Kadınlar için 3600 günle emeklilik için aranan şartlar ise erkeklere göre biraz daha farklı. Kadınların 3600 günle emekli olmaları için 8 Eylül 1981 tarihinden önce yani 8 Eylül 1981 yılından önce işe girmiş olmaları gerekiyor. Bunun ardından 3600 prim günü ve 50 yaşını doldurduktan sonra şart aranmaksızın emekli olabiliyorlar. Ancak 9 Eylül 1999'a kadar yani 9 Eylül 1999 yılından önce işe giren kişiler için ise bu defa yaş ve kademe durumu ortaya çıkıyor. Yaş ve kademe durumunun ardından 3600 prim gününün tamamlandığı tarihe bağlı olarak emeklilik yaşı belli oluyor. Bu durumda ise emeklilik yaşı kadınlarda 58, erkeklerde ise 60'a kadar çıkabiliyor. 3600 günle emekli olmak isteyen kişinin, hizmet süresini 31 Aralık 1999 yılından önce dolduran kişiler 3600 günle emeklilik maaşı 1880 liradır. 3600 günle emekli olmak isteyen kişinin, hizmet süresinin bir kısmını 31 Aralık 1999 yılı ve bu yılın öncesinde bir bölümünü de 2000 yılı ile 30 Nisan 2008 yılı arasında dolduran kişiler için 3600 günle emeklilik maaşı 1700 liradır. 3600 günle emekli olmak isteyen kişinin, hizmet süresinin bir kısmını 31 Aralık 1999 yılı ve öncesinde bir bölümünü de 2000 yılı ile 30 Nisan 2008 yılı ve kalan bir kısmını da 2008 yılından sonra dolduran kişiler için 3600 günle emeklilik maaşı ortalama 1600 liradır. 3600 günle emekli olmak isteyen kişinin, hizmet süresinin önemli bir kısmı 2008 yılından sonra doldurulmuş ise 3600 günle emeklilik maaşı tutarı 1500 TL civarında olacaktır. 3600 günle emeklilik hesaplamak için hizmet süresinin başlangıç tarihi ve şartların tamamlanma zamanı önemlidir. Öte yandan 3600 günle erken emeklilik için ise 15 yıllık sigortalılık süresi ve 3600 prim gününü tamamlama zamanları önemli bir konumdadır.